Herkese selam. Bugün sizlere nasıl bedavaya CSGO itemleri alınır onu göstereceğim. İlk olarak aşağıda verdiğim açıklama linkindeki linke tıklayarak bu siteye girin ve sağ üstten Steam'inize giriş yapın. Giriş yaptıktan sonra size direkt bu sayfaya atacaktır. Sitenin mantığı şu şekilde. Sitede puan kasarak bedavaya CSGO itemleri alabiliyorsunuz. Mesela ben girmeden önce 10 puan kasmıştım. Bunlar nasıl oluyor? Mesela anket doldurabiliyorsunuz veya bir uygulamada 10 seviyeye ulaşıp böyle 21 günde 10 seviye falan ulaşıp puan kasabiliyorsunuz. Peki bunları nasıl yapacağız? Şimdi bu sitede yukarıdan Earn Points kısmı var. Buna tıklayın. Tıkladıktan sonra size böyle bir yer gelecektir. Aşağı kaydırın. Mesela ilk yerde ne diyor? Bir tane Board Kings diye bir tane oyun varmış. 11. seviyeyi kurun ve tamamlayın. 21 gün içinde bitmelidir diyor. Yani size 21 gün içinde 11. seviyeye ulaşın diyor oyunda. Ve 300 puan kazanırsınız diyor en sonunda yaparsanız. Yanında da iPhone çıkıyor. Bu iPhone'da niye çıkıyor? Şöyle diyeyim size. Direkt siteye ilk girdiğinizde Earn Points'e tıkladığınızda size telefonunuz, tabletiniz veya Android telefonunuz var mı diye soracak. Eğer varsa telefonunuzdan da yapabilirsiniz ve daha da fazla böyle oyun yerleri, daha da fazla puan kasabileceğiniz yerler çıkabiliyor. Tabletiniz varsa onu da diyebilirsiniz. Girdiğinizde böyle iPhone simgesi çıkan yanlarda yeni oyunlar da eklenir. Ben iPhone'la giriş yaptığım için mesela yeni oyunlar çıkıyor. Mesela burada diyor şu uygulamayı indir ve yükle. Aç uygulamayı, sana 5.4 puan gelecek diyor burada. Ben 2-3 tane uygulamayı indirdim ve sonunda 10 puan yapabildim. Anket doldurarak da yapabilirsiniz. Bu puanları kasabilirsiniz. Mesela bir anket doldurun, burada 28 puan diyor. Burada bir sürü puan kasabileceğiniz seçenekler var böyle. Anket doldurabiliyorsunuz. Mesela Morhipo uygulamasını açın diyor, indirip 4.5 puan verelim biz size diyor. Mesela burada başka oyunlar var. VPN uygulaması var. Burada kasino uygulamaları, burada meditasyon uygulamaları falan var. Bunları sadece yükleyip açtığınızda bile puan kasabiliyorsunuz sitede. Mesela bunda başka şeyler de var. Mesela yükle diyor, aç diyor ve 30 levele gel diyor. 30 levele gelince de size artı 47 puan geliyor. Site ile oyunu da birleştirmeniz gerekmiyor birbirine. Site bunu algılıyor, zaten yapıyor kendi kendine. Ben zaten birçoğunu buradan iPhone'dan kasmıştım. Mesela Morhipo'yu yükleyip açmıştım. O puanı almıştım ben. Yine. Mesela burada bir tane uygulama varmış. Bunu da yükleyip şey yapın diyor. Complete quiz with a %100 score. Bir tanesi quiz gibi bir şey veriyormuş. Onu %100 skorla, yani puanla tamamladığımızda bize 1.8 puan veriyormuş.
Şimdi diyelim buradan puanlarınızı kastınız. Böyle 100 tane, 200 tane, 300 tane, 400 tane, 500 tane puanınız var böyle. Mesela ben bu 10 puanı yaklaşık 2-3 dakika içinde direkt şey yaptım. Kasabildim. Direkt telefonunuzda yükleyip açtığınızda zaten puanın geliyor siteye. Buradan da eğer yaptığınız hemen gelmediyse sitede şu hemen paranın sağında böyle bir yenileme tuşu gibi bir şey var. Buna basın, paranız yenilenecektir. Buradan CSGO Skins deyip buradan CSGO itemleri alabilirsiniz. Bir sürü CS'de bulduğunuz neredeyse tüm itemleri buradan alabilirsiniz. Mesela en aşağısında trading card bile var. Burada gördüğünüz gibi CSGO kartları bulunuyor Steam'de. Burada eşyalar diye bir şey varmış. Bu aynen Star Trek eşyanızı, silahınızı bu normal silah değiştiren bir alet. 50 puana satılıyormuş mesela burada. Name tag var. Bununla silahınızın ismini değiştirebiliyorsunuz 200 puana. Mesela burada PES var. Yeni gelen bir PES burada var mı? Aynen. Broken Fang var mesela. Şu anda hala devam eden bir PES. Bunun kartı 1542 puana satılıyormuş mesela. Burada tabi daha da eski PES'ler var. Bunlar hakkında çok bir bilgim yok. Bunlar satılıyordur ama bilmiyorum. Görevi tabi yapamazsınız çünkü oyun öyle bir şey size imkan sunmuyor. Buradan ama güncel olan mesela Broken Fang operasyonu buradan alabilirsiniz. Burada müzik kitleri var. Buradan müzik kitleri de ortalama 450-500 puana da alabilirsiniz. Bıçaklar var. Tabii ki de burada bıçaklar, bir sürü bıçak var burada tabii ya, aşağıda 4. sayfa falan da var. Burada karambitler falan geliyor. 26.000, 10.000 puan, 9.000 puana God Knife alabilirsiniz mesela burada. Sonra anahtar var. Kasa anahtarları. Bu kasalar da satılıyordur muhtemelen. Bakalım. Container aynen burada. Kasalarda 25 puan, 14 puan. Burada bir tane aynen 5 puanlık var. Prizma case'i. Danger Zone var 5 puana. Kasanın nadirliğine göre bunlar da tabii değişiyor. Sticker kapsülleri de var. 63 puanı sticker kapsülü varmış mesela. Başka ne varmış? Eldivenler var. Bu yukarıdan da pistol, SMG, rifle falan buradan da seçebilirsiniz. AK, M4'ü. 10 puanı mesela ben bunu alabiliyorum şu anda. M4A1 Boreal Forest diye bir skin. Safari Mesh 21 puan. Buradan CSGO itemlerini alabilirsiniz. Zaten CS'de bulunan neredeyse bütün itemleri bu site size almanıza olanak sunuyor. Dediğim gibi siteden hemen puan kasıp buradan da alabilirsiniz bedavaya CSGO itemleri. Bu videoluk bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Destek vermek için de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.